Arkadaşlar kalkmayalım ayağa.
Ben eğilemiyorum abi.
Tamam hocam.
Abi biraz geriye doğru gelseniz ya.
Otomobil arkadaşlar. Az geriye doğru, kameramanlara doğru yaklaşın biraz.
Biraz bize doğru yaklaşın. Makinelerimiz giriyor.
Çok öne
Çekemiyoruz ki ya. Biraz geriye doğru gel. Aynen.
Biz de şu tarafa gidelim. Kadın Kürtçe konuşuyor zaten.
Şey,
Biz ne yaptık?
Erdoğan
Niye Erdoğan
Dükkanı خواهد بود. Benim ne ki dükkanı خواهد بود. Çend sal dükkanı mehene. Polis خانی مدا بود. Uzman خانی daire مدا بود. Ciran قاپی می قرشی هبو.
Polislerin kiracımızdı, gelir giderlerdi. Bizim hiçbir sorunumuz yoktu.
بخوا معلم بود.
Bu öğretmendi bu oğlum.
Ama çıkır
Biz ne yaptık evet.
Mücadelemize destek verdiği için çok teşekkür ederiz. Minnettarız. Ben diyorum bu anneyi anlamak için Kürtçe bilmeye gerek yok. 6 yıldır elinde bu beyaz mendiliyle ve adalet yazısıyla devletten, hükümetten adalet istiyor. İki evladı devlet hastanesinde katlediyor. Eşiyle beraber çocukların durumunu öğrenmek için hastaneye gidiyor. Eşini hastanede annenin gözü önünde katlediyorlar. Bu katliamı yapanlar çoğu dışarıda geziyor. Hastane davası 4,5 yıl boyunca gizli kalıyor. Bütün deliller karartılıyor. Hastane güvenlik kameraları çalınmıştır şeklinde not düşürülmüş ve anne 846 gün Urfa Adliyesi önünde nöbet tuttu. O süreçte de eski genel başkanımız ziyaret etti, milletvekillerimiz ziyaret etti ve 123 gündür de Adalet Bakanı'nın önünde sadece adalet istiyor. Diyor katliamı yapanlar, eşimi katledenler, çocuklarımı katledenler, katliamı azmettirenler dışarıda geziyor. Ama bir oğlum da 6 yıldır üstünlerin talimatıyla tutukludur. Ben kaybettiklerimi geri getiremem ama bu oğlum suçsuzdur, üstünlerin hukukuyla tutukludur ve oğlum bırakılsın, ben de evime gideyim. Arkasında torunları var, yetim kalan torunları var, ailesi var ve bir aydır eve gitmemiş.
Hani
Ve Adalet Bakanlığı kapısı 123 gündür herkese kapatılmış. Adalet Bakanı basına çıkıyor, adliyenin kapısı adaletin kapısıdır diyor. Ama kendi adalet kapısını da kapatmış durumda.
Şu kadarını söylemek isterim kendisine.
Bira kurê min berde ez nexweşim bira ez kerme mala xwe.
Ameliyat olacak bu açıdan.
Berra nede ez ji vir ra nabim. Emirim bira li vir bimirim.
Öleceksin diyor, burada öleyim. Bir sürü hastalığı.
Merî bixwe zilmê bike. Êl zorê min xistî gî digerine.
Tamam.
Gî berdoyne.
Çocuklarım katılıyor, geziyor.
Tebe jinan zorê min xistin.
Tamam, anladım.
Ambulans birîndaran ava kirin.
Tamam, bir başkan
Anneye şunu söyleyiver benim için. Gerçekten konuştuğu dili, Kürtçeyi bilmiyorum. Ama hiç tercüme etmeseniz de ne demek istediğini çok iyi anlıyorum. Annelerin iki şeyin gözünün, iki şeyin rengi yoktur. Birisi emekçinin alın terinin rengi olmaz. Bir de annenin gözyaşının rengi olmaz. Kendi annemin gözünden akmış gibi hissediyorum. Biz o gün, ben de milletvekili adayıydım ve ben de çalışma yapıyordum. Farklı düşüncelerden dükkanlara giriyorduk, çıkıyorduk. Ama o gün orada yaşananlar, kardeşlerinizin hayatını kaybettiği o süreç, dükkandan sonra hastanede yaşananlar, o hastanede yangın söndürme tüpünü bir balyoz gibi kullanmaları ve o ortaya çıkan görüntülerin adalet önüne çıkmaması için hastane kameralarının birileri tarafından kaybedilmesi, bu isyanın en haklı sebebi, annenin bu isyanının en haklı sebebi, herkesin gözünün önünde olan böyle bir katliama devlet gözünü yumamazdı ama maalesef devletin gözünü yumdular. Devletin gözünü kapattılar, adaletin gözünü kör ettiler. O yüzden biz haklı mücadelesinde Cumhuriyet Halk Partisi olarak, kurumsal olarak da, ben bir evladı olarak da onun haklı mücadelesinin yanındayız. Onun bu mücadelesi yorgun, üzgün, perişan ve hasta bir annenin ne kadar güçlü ve etkili olabileceğini gösteriyor. Karşısındakiler istedikleri kadar hukuksuzluğa sığınsınlar ama bir yandan annenin yaşadıkları mutlaka ve mutlaka toplum vicdanına kazınıyor. Toplum vicdanına kazınıyor. Ben hem evladı ile ilgili talebini hem de burada kendisinin durumuna tanıklığımı kim bilmesi gerekiyorsa onlara bildirmeye, kime söylemem gerekiyorsa söylemeye, onun haklı davasını savunmaya devam edeceğim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar bir izin versin mikrofonları. Bir izin versin.
Evet, muhabir arkadaşlar lütfen. Bütün hükümetteki yetkililerle görüştük.
Alper eline sağlık, sağ olsun.
Cumhurbaşkanı ve Cumhurbaşkanı'nın tek başına bu davada adalet sağlayacak iradesi yoktur. Eğer Cumhurbaşkanı'yla bir görüşme gerçekleştiğinde anneyi de gündeme getirin, çok memnun kalırız.
Önümüzdeki hafta içinde Sayın Cumhurbaşkanı gelecek. O geldiğinde bu konuyu da kendisine doğrudan annemin ağzından ileteceğim.
Tabii Erdoğan atacağım eski seyra işime.
Valla pir kişan. Hem zorî min çûn, hem em perîşan bûn, hem li mal perîşan bûn.
Çok çektim, evimi bırakmışım, çocuklarım gitti, evim gitmiş.
Yani zulm bi qasî nabe. Bi qasî zulm nabe.
Zulüm bu kadar uzun sürmemeli.
Zorê min kî bikujî, wî kurkî teve birînan çekî hepsê. 6 sal ne kurik tenê hepsê da bû, odakê da.
6 yıldır oğlum tek kişilik hücrede tutuklu.
Me çi kirî? Derxe zorê min tiştekî zorê me hebû. Dedim mana ew jî birînê mirî bû. Xwedê ji xwe re nekuştin. Wan jî hepsê ke. Tiştekî zorê me hebû, tilxeke zorê me hebû.
İki oğlum sağ kurtuldu. Eğer kamera görüntüleri ortaya çıksın, oğlum bir suç, çocuklarım bir suç işlemişse o iki çocuğumu da tutuklarlar. Ama hastane güvenlik kameralarının ortaya çıksın. Adil, bağımsız bir yargı tarafından davaya bakılsın ve kardeşim tutuklu oğlumun bir suçu yok. Oğlum bırakılsın istiyor.
Çira qeydê me derxe, çira qeyda vedişêrê, tu hukmatî, tu dewletî, tu qeyda vedişêrî, ê dikanê vedişêrî, ê xestexanê vedişêrî, xestexanê xwînê zarê min siwa boyax dikin şevdar, çira wanî dike ba?
Kayıtları sağlam alsınlar. Devlet yok.
Çira zanê va fayçine, zanê vana here şopê ke ka çi qas millet kuştine. Tu pişt va fayçiya digirî. Hele here binê çi qas millet kuştine.
Hastaneyi kan gölüne çevirdiler. Hastaneyi o gece boyadılar. Bütün deliller daha toplanmadan delilleri yok ettiler.
Bira qeydê me derxe ka hele ka zarê min ez jî bibînim ka zarê min çi zilmê kuştine. Zarê min ez û mêrik şopê ketin got birine xestexaneyê. Xestexana hêlê me hilweşand bire hêla xwe. Ma bû wekîl sirûş tev zebt kir.
Çocuklarımı hastaneye götürdüler. Ben de eşim de sonra duyup hastaneye gittik. Çocukların durumunu öğrenmek için. Eşimi dediğiniz gibi yangın söndürme tüpleriyle, oksijen tüpleriyle annenin gözünde kurşun yarası yok. Tamam mı? Hastane içinde linç ederek katlediyorlar. Ve asıl katliamı azmettiren eski AKP milletvekilidir. Yani normal bir vatandaş devlet hastanesinde katliam yapamaz. Yüzlerce polisin önünde. Azmettiren kişi milletvekili bitmiş, dokunulmazlığı kalkmasına rağmen maalesef şu an yürütülen soruşturmada davada ismi geçmiyor. Çok sağ olun.
Ez û mêrik şopê ketin.
Çok teşekkür ederiz vekilim, başkanım.
Em çûne ew ê tendî dikanê tev xwîn bû, xwîna zarê min.
Anne psikolojik tedavi de aynı zamanda uyuyamıyor.
Em çûne ew ê, em çûne xestexanê mêrik girtin şer jê kirin. Can jê qut kiribûn kêra. Ew hesinî pêr ve dimirî sêrda lê xiste çav ma vana gî virda qemitî bû.
Eşimin durumunu anlatıyor. Nasıl katledildiğini gözünün
Sepet mepet gî kiribûne î çi? Me çi kiribû wanî dike? Qey xûn zikî vî da tune. Qey va çi to zilmê vî?
Erdoğan'ın içinde hiç merhamet yok.
Va çi to zilme dike?
Sesimizi dünya duydu ama maalesef hükümet duymadı.
Va xwe dinyayê rezîl kirî. Vî xwe li dinyayê rezîl kirî. Va dîn bîye, va bodle bîye, viqa zilm, viqa zilm. Yani viqasa zilm jî nabe ya. Heps tije kirine, kurik û gî li ser hev radikevine. Yani kê çi to bikî va? Xwedê Xwedê vî zû ji vir bibe.
Bütün cezaevlerini
Xwedê vî zû ji vir rake. Xwedê vî zû ji vir rake. Em bibînim ya Rabbîm, em bibînin.
Çok sağ olun. Onur eyledim. Sağ olun.
Allah
Çok sağ olun. Bize adalet mücadelemize güç ve kalkın rahat etmez.
Bir görüntü alsın.
Parti ne haber?
Xwedê ji te razî be, Xwedê zatiyê te rabe.
Allah sizden razı olsun. Allah sizden razı olsun. Riyaz milletvekili mi? Türkan Günaydın. Riyaz milletvekili Bursa'ya.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.